Sırtımıza biz metaller koyduk, vidalar, çubuklar koyduk. Bunlar ömür boyu kalacak mı? Evet, kalabilirler, bir problem yaratmazlar. Bunların görevi aslında füzyon olana kadar, yani omurlar birbirine kaynayana kadar o bölgeyi sabit tutmaya yarıyorlar. Kaynama meydana geldikten sonra bunlar çıkartılabilir mi? Evet, çıkartılabilir. Fakat çıkartıldıkları zaman eğer ki oradaki kaynama yetersiz olduysa, o kaynama kırılır ise tekrar omurgada bir eğilme meydana gelebilir ya da ağrı oluşabilir. Bu gibi durumda bu sefer tekrar ameliyat olmak gündeme geliyor. O yüzden biz genellikle bu koyduğumuz implantlar enfekte olmazsa, mikrop kapmazlarsa ya da bunlarda bir kırılma ya da bir gevşeme gibi bir şey söz konusu olmaz ise bunları çok çıkartma taraftarı değiliz. Çünkü onlar füzyon ince olduysa bizi orada korumaya devam ediyorlar. Havaalanlarında ya da işte AVM'lere girdiğimizde öter mi? Aslında AVM'lerde ötmez fakat havaalanlarında bunlar sinyali verebilirler. Mutlaka doktorunuzdan bir uçak seyahati planlıyorsanız buna göre bir rapor isteyin. Hastanın sırtında metalik implantlar vardır gibi. Onu verdiğiniz takdirde havaalanı görevlileri zaten bu konuya aşina. Bununla ilgili size yardımcı olacaklardır.